Kardeş, olacak mısın?
Allah tarafa geç. Poşetin içine koymuşlar kedileri.
Evet değerli Tempo TV izleyicileri, her hafta olduğu gibi bu hafta da yine yeni konuklarla birlikte karşınızdayız. Saygıdeğer bir hanımefendi, bir hayvansever. Neden bir hayvanseveri ekrana aldık? Biz programı yayına hazırladığımız sıralarda ne yazık ki gün içerisinde Konya'da, Ankara'da bazı yerlerde gerçekten de vicdanı olmayan, insanlıktan yoksun birkaç kişinin ekranlarda da gördük. Hayvanlara şiddet uygulaması çok zorumuza gitti. Biz de şimdi bir hayvansever sahibi, bir iş kadını, iş hanımefendisi Özlem Demir'i konuk aldık. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman Bey.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizin de çok iyi hayvansever olduğunuzu biliyorum. Evet, ben birçok kez şahit oldum. Sokaktaki hayvanlara mağazadan demeyeyim de yiyecek Ne diyorsunuz?
Mamalarını alıyoruz.
Türkiye'de şu an hayvanlara şiddet uygulanıyor. Bu konuda fikriniz nedir bir bayan olarak?
Yani insanların yaşadıkları psikolojik baskılar, ekonominin getirdiği baskılar ve insanların gerçekten yaşadığı şeyleri karşısındaki güçsüzden çıkartma hayvanlara yansıyor.
Bu olanları siz nasıl karşılıyorsunuz? İşte Konya'daki hayvanlara uygulanan şiddeti.
Ben öncelikle şöyle başlayayım. Bu sadece bugünle değil veya dünle değil, aslında epey bir süredir. Gerek basından veya kamuoyundan gördüklerimizle gerçekten hayvanlara karşı büyük bir şiddet uygulanıyor şu an.
Kamuoyundan gördüklerimiz, duyduklarımız.
Yani hayvanların sokaklarda yaşamaması gerektiği, barınaklarda yaşaması ama Türkiye'de bu barınaklar hapis şekli. Yani aç kalıyorlar, susuz kalıyorlar, şiddete maruz kalıyorlar. 5199 sayılı kanun gereği aslında korunması gereken hayvan, evet, ama bu uygulanmıyor.
Hayvanları Koruma Kanunu var. 5199 sayılı.
Bu şu an uygulanmıyor.
5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu değerli izleyiciler kapsamında hayvanlara şiddet uygulayanlara 1 yılla 5 yıl arası hapis cezası ve para cezası veriliyor.
Evet.
Ama bu uygulanmıyor diyorsun.
Yani çok küçük 500-600 lira veya 1000 lira gibi bir cezayla ve aynı suçu bir daha işlememesi kaydıyla 5 yıl erteleniyor. Eğer ki o sırada bir şey yoksa tamamen affediliyor. Yani sokak hayvanları tamamen dışarı, yani
İlgisiz, alakasız.
hayvanların bizlerle birlikte yaşaması kabul edilmiyor. Bir şey var, belediyelerin, yerel yönetimlerin bu sokak hayvanlarına aşılarıyla, işte beslenmeleriyle, her şeyleriyle ilgilenerek onları koruma altına alması gerekirken bu yapılmadığı için hayvanlar bir şekilde o hastalığa yakalandıklarından dolayı saldırganlaşıyorlar.
Buyurun.
Ve siz o hayvana eğer ki ters bir şeyde bulunursanız o hayvan size saldırıyor. O da korkudan dolayı saldırıyor zaten size.
Özlem Demir'le tabii hayvanlara uygulanan şiddeti konuşuyoruz. Değerli bir hayvansever kendisi. Şimdi Türkiye'de gerçekten de son yıllarda, özellikle son 2,5-3 yılda bu şiddet artmaya başladı diye düşünüyorum ben. Aslında değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim'de de hayvanlara yönelik o kadar güzeller var ki onlar koruyun, onlar dilsiz, bakıma muhtaç. Evet, insan, yaratıkların en değerlisi Allah. İnsanı yarattı, yaratıkların en değerlisi olarak onlara da hizmet için hayvanları yarattı diyor. Yani siz bu hayvanların dili yok, zulmetmeyin.
Yani
İmkanınız varsa ilgilenin ve
şey beklemiyorlar. Sadece bir kap mama ve bir kap su. Siz bunu koyduğunuzda önüne, yani evinizde çöpe attığınız ekmeği veya çöpe attığınız kalan yemeği bir kaba koyup kapınızın önüne koysanız zaten bu hayvanlar aç kalmaz. Ve aç kalmayan hayvan saldırmaz.
evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. Var mı daha net bir mesajınız hayvanseverlere yönelik?
Yani şöyle, özellikle son 2 gündür Konya'da ki Sayın Cumhurbaşkanımızın da örnek olarak gösterdiği Konya'daki sokak hayvanlarının barınması için yapılan barınakta hayvanlara gerçekten büyük bir işkence uygulanıyor. Şu anda söylemek hani şey değil ama kürekle hayvanlar öldürülerek, sürüklenerek, işkence yapılarak ve aç bırakılarak, gerek mama kapları boş, gerek su kapları boş ve o hayvanlar açlıktan birbirlerini yiyecek hale geldi. Yemişler zaten. O yüzden değerli devlet büyüklerimize, siyasi parti başkanımıza, yetkililerimize, herkese, yani biz onlarla beraber yaşamak zorundayız.
Yetkililere diyelim aslında.
Dünya, daha doğrusu hiçbir yer sadece insanlara ait değil. Hayvanlarla beraber yaşamak. Onlar bizlerle birlikte.
Evet efendim, bu hayat sadece bize ait değil, bu dünya sadece bize ait değil. Hayat derken bu dünya bizim haricimizdeki tüm canlıların yaşam hakkı var. Değerli izleyiciler, burada vicdansızlara sesleniyorum. O hayvanlara şiddet uyguladığında hiç vicdan taşımadınız mı? Vicdanınız yok mu? Bir insanın bir insana, bir insanın başka bir canlıya şiddet etmesi kadar kötü, yanlış bir şey olabilir mi? Siz ne tür bir insandınız? Nasıl bir mahluksunuz? Korkmadan, Allah'tan korkmadan o hayvanları öldürdünüz. Lanetle kınıyorum sizi ben.
Tutuklandılar, inşallah en büyük cezayı görürler diyorum ve size de teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum ki verdiğiniz mesajlarla birkaç vicdan sahibi gördüğü her yerdeki canlılara, hayvanlara sahip olur.
Ben teşekkür ederim.
Ve bir Türkiye Konuşuyor programının daha sonuna geldik değerli izleyiciler. Biz ne dedik? Türkiye konuşuyor, Türkiye konuşmalı. Konuşan Türkiye'den zarar gelmez. Konuşan insanlardan zarar. Konuştukça sorunları aşabiliriz. Konuştukça istişareleri artırabiliriz. Konuştukça dost kalabiliriz. Bütün düşmanlıklar, bütün ayrılıklar, bütün zalimlikler konuşamamaktan kaynaklanıyor. Yani konuşamadığınız zaman köprüler atılıyor, dayanışma kopuyor ve işte sıkıntı orada. İşte o hayvanlara zulmedenler de iletişim kuramadığı için insanlarla vesaire vesaire derken bu şiddet uyguluyor. Toplum travma mı geçiriyor? Anlamıyorum ki. Ben çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki konu ve konuklarla görüşmek ümidiyle sevgili hayvansever hanımefendi Özlem Demir'e de teşekkür ediyoruz. Değerli konuklar, değerli Tempo TV izleyicileri, efendim bizde kalın, Tempo TV'de kalın.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.